Ne buyuruyor Mevla? Küllema evkadu, ne zaman ki yaktılar, tutuşturdular naran bir ateşi lil harbi, harp için işte Beni İsrail yani Yahudi harp ateşini yaktı, tutuşturdu. Söndürmek de istemiyor. Orada Gazze'yi bütün boşaltana kadar, bütün Müslümanları öldürene kadar söndürme niyetinde değil. Değil ama tabii ona her istediğini yaptırtmazlar tabii. Allah Teala'nın kaderi tecelli eder. Ayrı dava. Sebeplerinde Allah devreye sokar. Putin'i sokar, Çin'i sokar, öbürünü sokar, Türkiye'yi sokar. Hakan Fidan Bakanımız çok gayret ediyor. Gece gündüz uyumuyor. Allah için büyük bir trafik yapıyor. Her şeyi de açıklamıyorlar tabii. Devletin dünya kadar çalışmaları var. Onun için Allah Teala onu muvaffak eylesin. Ona ilhamlar ihsan eylesin. Doğruları yaptırsın. Ona da hayırlı müsteşarlar nasip eylesin. Biz o MİT müsteşarı iken Tayyip Bey'e Allah hayırlı müsteşarlar nasip etsin diye dua ettiğimizde o da zannetmiş ki benim aleyhime konuşuyor. Yani müsteşar lafı ya, MİT müsteşarı ya. Halbuki biz müsteşarı danışman dememek için uydurukça müsteşar diyoruz. Tayyip Bey'in yanındaki müsteşarlar. O da öyle zannetmişti. Hatta bana haber de göndermişti. Ya bana niye böyle, biz hayırsız mıyız falan. Ya bir kere rastlaştık bir düğünde, ayaküstü yani. Ya dedim ben seni seviyorum, sen ne işkilleniyorsun falan. O da dedi ya biz de seni seviyoruz, bir şey yok da. Ya mübarek adam dedi, müsteşar danışman demek. Tayyip Bey'in yanında her türlü danışman var. 500 tane, 700 tane ne kadar mı bilmem ne. E dedik Allah hayra teşvik edenleri yanına yakın eylesin, şer fikirler verenleri yanından uzak eylesin. Ben bunu diyorum, seninle alakası yok falan. Tamam o zaman falan, bir ayaküstü bir dakika, iki dakika. Böyle bir şey yapmıştık. Başka da bir yerde rastlaşmadım. Rastlaşmadım. Ama biz ona duacıyız. Duacıyız çünkü ehl-i sünnet insandır. İtikadın ehl-i sünnet olduğuna şahitlik ederim. Ben de şahitliğim kıttır ha. Şahitliğim kıttır, bozuk para gibi şahitlik dağıtmam. Bak o kadar adam hakkında, birinin hakkında şahitlik ettim mi bugüne kadar? Süleyman Bey'e de ettim. İtikadında ehl-i sünnet olduğuna dair. Amelde herkes, Allah hepimizi affetsin, yanlışlarımız olabilir. Kimse masum değil. Hakan Bey'in ehl-i sünnet olduğuna şahitlik ederiz. Ona çok dua diyoruz gece gündüz. Çünkü neden? Önemli. Koca devletin mümessili, temsilcisi hariciyede odur. Mısır'la o görüşüyor. Efendim Irak'la o görüşüyor. Her yerle o görüşüyor. Tabii Tayyip Bey arkasında bir beyin, bir daha Allah ona da hayırlı uzun ömür, sıhhat ve afiyet ihsan etsin. O tabii şu anda biraz daha arka planda beyin, o beyin, o zeka, o deha Allah zekasıyla Müslümanların lehine zekasını çalıştırmasını ölene kadar nasip eylesin. Amin. Onu konuşmuyoruz yani. O tabii ama burada tabii ataklar yapan, gelen giden güzel de konuşmalar yaptı. İyi de bir çıkışlar yaptı.
Sonu gelmiş burada. Yani bayağı bir ciddi bir tehditli konuşmalar kolay şeyler de değil elhamdülillah. Biliyorsunuz o zaman tabii Yahudinin bir şeylerini kapattırdı. Ondan dolayı Yahudi ona taktı. Ondan sonra da FETÖ zaten Yahudi'ye fason çalıştığı için hep ona İrancı diye bir şey çıkarttılar Hakan Bey hakkında. Haşa ve kella, tam bir ehl-i sünnet, ulemayı, evliyayı, Efendi Hazretlerimizi seven, bütün velileri seven bir zattır. Allah hizmetlerini mübarek eylesin. Allah'ım kendisini muhafaza eylesin. Allah'ım kendisine çok aşırı zeka ihsan eyleyerek burada bir ateşkes sağlamasına, Müslümanlara bir yardım ulaşmasına vesile eylesin. Amin. Biz duacıyız kendisine. Bu da beyanımız olsun.